Evet arkadaşlar, bugün hız ve drift arabası karşımızda. Bakalım kutunun içinden neler bekliyor bizleri. Kutunun içinden adeta bir araba çıkıyor. Ve kutunun içinden şöyle bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Geriye başka hiçbir şey çıkmıyor. Kutuda neler var hemen bir bakalım. Kumanda. Şurası gaz, sağ, sağ. Burası da el freni arkadaşlar. Böyle şarjının da şeyini veriyor. Ondan sonra bu kitapçığın içinden bir de güzel şeyler de var. Mesela arka ve ön yayları vermiş. Sonraki videolarımda bu yaylar nasıl sökülür, nasıl takılır anlatacağım sizlere. Küçük kutunun içinden de kitapçığı çıkıyor. Tüm parçaları neymiş güzelce ne anlatıyor bizlere. Mesela bir parça kırıldığı zaman direkt şu parçanın şu isim olarak sipariş ediyoruz. Bunları anlatıyor. Ondan sonra içinden stickers'ler çıkıyor, yapışkanlar. İçinden medium olma şeyiyle, sert olma şeyiyle içindeki yaylar çıkıyor ekstradan güzel kardeşlerim. Ondan sonra bir de kadınlı erkekli adaptörümüz var. Birazdan göreceğiz. Kutunun içinde bunlar var ve bir adet de diş dediğimiz şu dişten var. Bu dişler nedir? Bu on yedilik on dört daha küçük olması arabanın gücünü daha az verip de güzelce ne drift yapması demektir. Bu on yedi olması lazım. Arabanın içindeki on dört, bu on yedi. on yedi taktığımız zaman araba seksen beş değil yüz gidiyor. Yani araba bununla yüz gidiyor ama drifti daha da azalıyor. Bu da yirmi bir T dediğimiz dişleri var. yirmi bir T. Bunu da sonraki videolarımda size göstereceğim. Bunu da arabanın içine montaladığımız vakit araba bu sefer bu dişle yüz otuz gidiyor. Ama ben yüz otuzu kullanacağım, test edeceğim. Ama normalde sokak içinde sürdüğüm zaman yüz otuzla gitmeme gerek yok. Çok hızlı çünkü. Onun yerine ne kadar hızlı giderse o kadar daha kötü drift yapıyor. Çünkü motor bu sefer hızlanmaya yöneliyor, drift yapmaya değil. Ondan sonra güzel olan, bakın şurası böyle yapışkanlı.
Yani araba güzelce uçtuğu zaman ya da hızlı gittiği zaman şey yapmıyor. Burada ön ve arka ve bir tane daha arka lamba takma yerleri var. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen arabada neler barındırıyoruz onu söyleyeceğiz. Arabanın içinde altı S dediğimiz aşağı yukarı on beygirlik bir makine bulunuyor. Soğutucusu, e, bu da her şeyi ayarlayan kafası, o da bunun soğutucusu. Ondan sonra şurada şeyi var. E, servosu var. Servosu on sekiz kilo ve burada en güzel size olayını da göstereyim. Bu el freni arkadaşlar. Şimdi hemen size altı S olduğu için üç S üç S size takacağım. Hemen göstereceğim. Bakın şimdi. Tamam. El freni dediğimiz mevzusu şu. Şuraya bir hemen bir zoom yapalım. Bu arada el freni arkadaşlar. Gayet şeyleri, tekerleri hızlı bir şekilde dönüyor. Ha yine istediğimiz güçte değil ama yine de bu araba için süper yapılmış. Şimdi hemen arabanın şeylerini takıyoruz. Işıklarını takıyoruz. Bu arabanın ışıkları da var. Şurada yazıyor front rear diye. Bak bu front. Bu da rear. Bu da front. Heh. Ondan sonra rear bir tane daha var. O da bu. Hı. Arka ışığı da taktık. Bu da arkadaşlar şurada bir tane daha var. Şimdi birazdan sürüşe geçeceğiz. O sürüşe de arabanın güzel kayıp kaymadığını, drift yapıp yapmadığını sizler karar verirsiniz. Şimdi arabanın ön farı bizde bozuk. Yapacak bir şey yok. Ama baktığınız zaman sola döndüğü zaman son sinyal, sağ sinyal, arkada şu her zaman çalışıyor ve arka arkaya arka arkaya gittiğimiz vakitte ya da fren ettiğimiz vakitte böyle arka ışıklar çalışıyor arkadaşlar. Yani ışıklandırması, arabanın tipi harika, güzel yapmışlar. Ön tekerleri arka tekerlerinden daha küçük, arka tekerleri daha geniş, ona göre de daha pahalı oluyor. Arabayı görünüş olarak harika yapmışlar arkadaşlar. Şimdi de geçelim test sürüşümüze.
Evet, burada daha dün drift yaptık, burnout yaptık. Şimdi ne yapacağız? Duman görünüyor mu bilmiyorum. Duman da çıkıyor.